Bir tane büyük bir daire çiziyoruz. Evet. Yanına ufak bir daire. Hemen karşısına aynı şekilde ufak bir daire çiziyoruz. Benim şu dairem bir yamukluk var. Onu şu tarafını, her iki dairenin de bu tarafını koyulaştırıyoruz. Ay şeklinde, yarım ay şeklinde. Diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde onu da yarım ay şeklinde koyulaştırıyorum. Her iki daire de eşit bir şekilde olması lazım. Büyük dairede yamuk olmaması lazım. Buradan kavis veriyorum. Kavis verip hemen şu alttakine bağlıyorum çizgiye. Geliyorum ve aynı kavizi burada da veriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Daha sonra çocuklar, burada belirgin olan bu çizgileri sileceğim birazdan. Şuralara hafif gölgeler verdikten sonra o işlemi yapacağım. Önce çok hafif dokunuşlarla gölgelerimizi veriyoruz. İçlere ve dışlara ve hafif yarım yay olan yere de gölgelerimizi veriyoruz. Dışlara da veriyoruz gölgeleri. Çok hafif dokunuşlar. Evet. Verdik. Silgimizi alıp hemen var olan, görünürde var olan belirgin şu çizgileri komple siliyoruz. Dikkat edelim, şu kavizi silmeyelim. Evet. Çok hafif bir şekilde üflüyoruz. <laughs> Evet.
Sildik. Parmaklarımızı birbirine sürterek elektriklenmeyi sağlayıp terledikten sonra hafif vermiş olduğumuz gölgelerin üzerinden geçiyoruz bastırarak. Evet. Ve parmağımızla şu şekilde yukarıya doğru gölgelendirme yapalım. Burun kemiğinizi düşünün ve gölgelendirmenizi verin. Evet. Alt kısma yoğun bir şekilde bastırıyoruz. Eğer istediğiniz gölgelenme gelmediyse tekrardan hafif dokunuşlar yapıp tekrardan üstünden geçiyoruz. Evet. Tekrardan kalemimizi alıp çocuklar kavizin şu üst bölgesinden hafif bir çizgi çekip yukarıya doğru bu şekilde çıkıyoruz. Hafif çizgiyle yuvarlak yapıp, görünmez bir yuvarlak yapıp kemik burunumuzu oluşturuyoruz. Evet. Oluşturuyoruz. Gölgelendirme yapıyoruz. Hafif dokunuşlar. Hafif dokunuşlar. Hafif dokunuşlar. Hafif dokunuşlar. Tekrardan gölgelendirmeyi devam ettiriyoruz. Devam ettiriyoruz. Gölgelendirme yapmaktan korkmayın. Daha sonra buradaki kavizi üstünden çizgi çekip yukarıya doğru şu şekilde gidiyoruz. Aynı işlemi tekrardan yapıp kavizden alıp hafif hafif bir oval verip yukarıya tekrardan düz bir şekilde çıkıyoruz. Buradan da ikisini birleştiriyoruz. Alıyoruz yukarıya çıkarken buradaki ilk çizgimizle şurayı birleştiriyoruz. Tekrardan hafif dokunuşlar.
Hafif dokunuşlarla devam ettik. Şu bölgeden alıp şu bölgeye gidiyoruz. Bu bölgeden alıp bu bölgeye gidiyoruz. Evet. Süper. Çalışma devam ediyoruz. Yaptık ve ellerimiz, parmaklarımızla pardon, dokunuşumuzu devam ettiriyoruz. Eğer bu, bu kısmın çok kalın olduğunu düşünüyorsanız silgi yardımıyla hafif şu şekilde kavizlendirip silerken bunu yapabilirsiniz. Evet. Onu yaparken yukarıyı da silmeyi unutmayın. Evet. Evet. Şu bölgeyi düz bir şekilde silmem gerekiyor. Çünkü burunun yapısını vermem için. Şu bölge dümdüz gidiyor ama bu bölgede hafif bir genişleme var. Orayı siliyorum. Düz vermeye çalışıyorum. Eğer veremezsem şu şekilde belirginleştiriyorum ve hafifletiyorum, sonra başlıyorum. Bu bölge, şu bölge hafif koyulaştırmam gerekiyor. Nedenini size söyleyeceğim. Çünkü bunlar bizim burun deliklerimiz. Onlara gölge vermem lazım. Ve o gölgeleri şimdi belirginleştireceğim. Silerek hafif bir şekilde belirgin yapacağım. Evet. Şu bölgeyi hafif bir silme yapacağım. Evet. Hafif silmem gerekiyor şu bölgeyi. Çok hafif. Hafif üzerinden geçerek. Evet. Şu an istediğim kıvama geldi. Hafif şuradan silgi yardımıyla yukarıdan aşağı doğru siliyorum.
Evet. Burnumuz bitmiştir çocuklar. Buraları silgi yardımıyla hafifletebilirsiniz. Bu şekilde burnumuzu tamamladık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.